Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenip bize destek olursanız çok seviniriz. Evet arkadaşlar, Baht Oyunu dizisinin altıncı bölümünden yepyeni muhteşem resimler gelmeye devam ediyor. Ben de hemen sizler için hazırladım. Sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Ada ve Bora'yı sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. İyi izlemeler.